Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Aa, lan düşüyorum. Aa! Lan. Okula geç kaldım. Anne çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Saat çalmamış. Aa, yemek mi var? Al.
Oğlum, baban dışarıda bekliyor.
Tamam anne. Baba geç kaldık geç. Birazcık hızlı sürsen olur mu?
Neden geç kaldın yine?
Saat bozulmuş. Özür dilerim.
Geç otur, bir daha olmasın.
Bu benim platonik aşkım Zehra. Bu da sınıfımızın zorbası. O da Zehra'dan hoşlanıyor. Param, param yok ki benim.
Nasıl param yok lan?
Bırak onu Murat.
Deprem oluyor. Herkes dışarı çıksın.
Arkadaşlar hepiniz iyi misiniz? Galiba deprem oldu az önce. Buradan çıkmalıyız. Biz gidip dışarını kontrol edelim. Bu ne lan?
Kaçın!
Ne oluyor?
Dışarı zombi kaynıyor.
Buradan çıkamayız.
Sıraları hemen kapının önüne koyun. İçeri giremesinler.
Kapıyı açın ne olur. Yardım edin, yardım edin.
Hayır, olamaz. Onlar benim arkadaşım. Kapıyı açmalıyız. Açalım kapıyı. Hayır, sakın atma. Benim arkadaşım, kapıyı açmalıyız. Açalım kapıyı. Hayır, sakın atma.
Ne yapıyorsun lan sen?
Benim bir planım var. Bizi kurtarmaya gelene kadar burada yemeklerimizi paylaşabiliriz.
Tamam o zaman herkes yemeklerini çıkarsın.
Yemeklerimiz bittikten sonra ne yapacağız? Belki de kurtarmaya gelmeyecekler. Arkadaşlar, yan sınıftaki oda öğretmenin odası. Telefonlarımızı alıp oraya koydular. Kutunun içinde bizim telefonlarımız var. Oradan telefonumuzu götürüp
Polislerle konuşabiliriz. Tamam o zaman ben gidiyorum.
Yalnız gidemezsin, çok tehlikeli. Birlikte gidiyoruz. Zombiler geliyor, hemen gitmeliyiz.
Tamam kaçın. Yardım edin. Herkes telefonunu götürsün.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden
Kimse atmıyor lan.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Bu kadar çabuk pes mi ettiniz arkadaşlar?
Hayır, asla pes etmek yok.
Hepimiz birlikte olursak buradan çıkabiliriz. Hadi. Tamam, planımız şöyle o zaman. Sıraların ayaklarından kendimize silah yaparak kendimizi koruyabiliriz. Sıraların ayaklarını silah, kendisini ise kalkan gibi işletebiliriz.
O zaman çıkalım buradan.
Hadi gidelim lan. Hadi çıkalım buradan. Dışarısı tamamen zombi. Onlarla savaşamayız.
Ne yapalım o zaman?
Kafeteryaya gidelim. Hem orada yemek de vardır.
Tamam o zaman. Mehmet, Elif ve Kemal arkadan gelen zombilerle savaşacak. Biz öndeki zombilerle, sen de bize yolu tarif edeceksin.
Hadi çocuklar, dikkatli olun. Birbirinizi koruyun. Hadi birlikte. Bir, iki, üç.
Bir daha. Açılmıyor. Sen de yardım et.
Aa!
Hadi herkes içeri. Çıkın dışarıya.